Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kornişon turşusu tarifiyle geldim. Muhteşem görüntüsü, kıvamı, rengi, aroması muhteşem. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz ve kaydetmelisiniz diyorum. İlk etapta kornişon turşuluklarımı yıkıyorum. Aşırı derecede çamurlu ve kumlu idi. 6 kez yıkadım. 3 kez teker teker 1 saat suda beklettim. Tekrar yıkıyorum. Turşuluğunuzu ne kadar çok yıkarsanız o kadar turşunun suyu berrak olur. Bütün malzemelerimi hazırladım ve sizlere teker teker neler kullandığımı anlatacağım. 4 kilo salatalık turşusu, 4-5 adet yeşil domates, 2 adet kapya biberi, 200 gram cin biberi, kaya tuzu, limon tuzu, toz şekeri, sarımsak, baharat olarak karabiberi, kişniş tohumu, defne yaprağı, elma sirkesi, üzüm sirkesi. Kurma aşamasına geçiyorum. İlk etapta kavanozun dibine 2 adet ince doğradığım kapya biber, 3 adet yeşil domates, 2 adet acı cin biber, 4 adet sarımsak ekliyorum. Salatalıkları ekliyorum. Arada sallıyorum ki boşluklar dolsun. Daha fazla salatalık alsın kavanoz. İkincisini de aynı şekilde dolduruyorum. Domatesini, biberini, sarımsağını dip kısmına, üzerine salatalıkları, dilerseniz aralarına da tekrar salatalık, domates, kapya biber ekleyebilirsiniz. Bütün kavanozlarımı bu şekilde doldurdum. Tatlandırma aşamasına geçiyorum. Her birine birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Birer çay kaşığı limon tuzu, birer çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı her birine toz şekeri ekliyorum. 4 adet kavanoz için birer çay kaşığı kişniş tohumu, her birine birer adet defne yaprağı, çay bardağın yarısını elma sirkesiyle yarısını üzüm sirkesiyle dolduruyorum. Her birine ekliyorum bu şekilde. Kaynar suyunu ekliyorum. Suyunuz mutlaka kaynar olması gerekiyor. Çıtır olmasını sağlayacak, kavanozun vakumlanmasını sağlayacak, hava almaması için. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde oldu. Büyük boy kavanoz için tarifim 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay kaşığı limon tuzu, 1,5 tatlı kaşığı toz şekeri, 1 adet defne yaprağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay bardağı üzüm sirkesi, yarım çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Üzerine çıkıncaya kadar kaynar su. Kapağını kapatıyorum. Servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Paylaşalım ki bu güzel lezzetler herkese ulaşsın.